Evet abi. Adam düz makine, bizim düz makineyle uç yapıyor abi. Anladın mı? Adam uç yapıyor. Gördün mü abi?
ولا مش أنا.
Bizimkisinler, bizimkisinler düz yolda yürüyemiyor abi. Niye? Ya abi işte bir algı. Algı demek her şey demektir arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Algı demek her şey demektir. Şuraya bak. Bizim makine
لسه تسعة آلاف مرة.
bizim bizim makine
بس خلفية كده عن
bizim makine işte görüyorsunuz arkadaşlar.
ثلاثمية وتلتاشر.
Allah'ın izniyle.
عايز معانا بنشتغل على مكنه خارجية عشان جيت اعمل عليها برنامج غلبت
سايكل.
آه بس هي المكنه أصلا دلوقتي أنا بعرفهم مش شغالة، يعني الشاشة نفسها مش شغالة دلوقتي.
Şimdi bütün uçları yapıyoruz.
بنت واقفة على اليومين عماله الف الف.
Bura böyle büyük bir yer ha. Öyle gördüğünüz gibi öyle küçük bir yer değil yani, anladın mı? Öyle büyük bir yer yani. Abi adamlar bizimkinler olursa Türkiye'de ya yürüyen iğne lazım. Kumaş onsuna bak ya. Yemin ediyorum ya, kumaş onsuna bak abi. Abi bir şey yapmak istiyorsan yaparsın, anladın mı? Bizim sektörde bu. Abi çalışır çalışmaz diye bir şey yok. Uç yapıyoruz ya. Uç yapıyoruz abi. Düz makine uç yapıyor. Anladın mı? Adam bizimkine zikzak kolu yok. Geri gelecek, meri gelecek. Hiçbir şey yok adamlardan anasını. Adamlar çat çat abi yapıyor. Ya arkadaşlar. Bak. Adam iğneyi elini nasıl ayırıyor? Bak. Tak tak tak. Gördün mü? Şuraya bak ya. Bizim ekibe söylüyorum kardeşim. Ya bak bizim makinelerimiz çalışmıyorsa zaten biz çalışmadığı malımın arkasındayız. Adamlar çalıştırmak istemiyorsa onlarla uğraşmayacaksınız abi. Zaman kaybetmeyeceksiniz. Bak adam bak. Ulan adam parmağıyla bile parmağını basmadan şey bar, parmağının başıyla adam iğneyi atlatıyor lan. Şuraya bak. Bak. Bak bak. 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 Vay anasını ya. Güzel hareket bunlar. Vallahi sevdim.
Bak bak. <laughs> Ohohoho. Bizimki, bizim çalışan arkadaşlar görmesi lazım bunu. Adam tak tak iki hamleyle işi bitirdi. Evet abi tak. Hop hop. Adam o kadar iyi alışmış ki. Şuraya bak abi. Yani bu videolar gerçek yani ha. Anladın mı? Biz videolarımızı herkese atmıyoruz, anladınız mı? Çalışıyoruz baba. Şakal abi. Şuraya bak ya, yemin ediyorum ya, adama bak bak. Nasıl hallediyor işi. Tak tak tak. Helal ya, yemin ederim helal. Yemin ederim adamlar çalışırken ben böyle var ya. Abi mutlu oluyorum ya, şuraya bak.